Biz maskenin altındayken de görüyorduk bunu. Bu yolsuzluğu, bu mafyatik işleri örteceğini sanan Süleyman Soylu derhal istifa etmelidir. Derhal ve hemen. Oradan laf atma, cahillik etme. Bu pandemi koşullarının üç temel unsuru vardı değil mi arkadaşlar? Birincisi maske, ikincisi mesafe, üçüncüsü hijyen. Şimdi burada ne olmuştur? Dezenfektan yolsuzluk virüsü kapmış. Dezenfektan yolsuzluk virüsü kapması suretiyle dezenfektan da kirlenmiştir. Hani tuz koktu ne yapalım gibi bir şey var ya, dezenfektan kirlenmiş burada. İkincisi maske düşmüş. Şimdi bu maske pandemiden dolayı biraz kutsiyet atfedilen bir şey gibi oldu ama maskeyi biz vaktiyle farklı şeyler için kullanıyorduk. Burada maske düşmüştür, hakikat ortaya çıkmıştır ve hijyen diye de bir şey kalmamıştır. Başka konularda da maske düşmüştür. Hangi konuda? İşte bir mafya elemanı çekti maskeyi, altındaki her türlü hakikat parça parça ortaya çıkıyor. Biz maskenin altındayken de görüyorduk bunu. Maskenin altındayken de bunu söylüyorduk ama inanılmıyordu. Ya da bilenler, zaten bunu kavrayanlar, Türkiye'de siyasi varyasyonu fark edenler biliyorlardı. Ama bunu örtmek için koşa koşa sınıra bayram namazı kılmaya giden ve bununla bu yolsuzluğu, bu mafyatik işleri örteceğini sanan Süleyman Soylu derhal istifa etmelidir. Derhal ve hemen. Hiç tartışmasız. Kanıta, başka bir şeye gerek yok. Ve onunla da kalmıyor, onunla da kalmıyor. Bakınız, şimdi bunun içerisinde olan başka organlar da var. Başka birimler de var. Ta Kolombiya'ya kadar sıçramış bir kirlilik var. Ta Latin Amerika'ya kadar gitmiş bir yolsuzluk ve ahlaksızlık var. Hal böyleyken bizim bin dereden su getirip efendim şu kanıtla, şu belgeyle, şu konuşmayla, efendim şu telefon görüşmesiyle işi ispatlamaya çalışmamız yazık bize. Bize de yazık arkadaşlar. Yani başka bir şeyle uğraşalım ve bu başka bir şeyle uğraşalım derken bunu savsaklayalım anlamında demiyorum. Bu çok önemli, çok ciddi bir konudur ama temel unsur şudur. Bu pandemi sürecinde yolsuzluk pandemisi, hırsızlık pandemisi, ahlaksızlık pandemisi, mafya pandemisi her şeyin önüne geçmiş. Bu her şeyin önüne geçmişken bizim illa da bir takım kanıtlar bulup bunu ispatlamamıza gerek yok. Sokağa çıkın her O pandemiyi de sen yarattın, seninle alakalı. O pandemiyi çözmek de senin görevin. Oradan laf atma. Oradan laf atma, cahillik etme. Şimdi değerli arkadaşlar, mesele ırkçılık pandemisidir, yolsuzluk pandemisidir, hırsızlık pandemisidir, mafya pandemisidir. Bunun aşısı, bunun karşısındaki aşı halkların, inanç gruplarının, emek örgütlerinin, muhalefetin, solun, sosyalistlerin, devrimcilerin İbrahim Kaypakkaya gününde ona saygı anlamında birleşmesi ve bu ırkçı faşist pandemiye son vermesidir. Saygıyla selamlıyorum.